Herkese merhaba. Bugün size hayatı keşfetmek isteyen herkesin göz bebeği İstanbul Teknik Üniversitesi'ni tanıtacağım. Ve evet, ailemde iki İTÜ'lü var. Ablam ve ben. Ayazağa Kampüsü, Fen Edebiyat Fakültesi Kimya doksan yedi mezunuyum. O zamanlarda kampüs çok renkliydi, enerjisi şimdiki kadar canlıydı. İTÜ kökleri bin yedi yüz yetmiş üç yılına uzanıyor. Başta Osmanlı İmparatorluğu'na denizci yetiştirmek amacıyla kurulan bir okulken, zamanla mühendislik, teknoloji ve sanatta devleşti. bin dokuz yüz kırk dörtte üniversite statüsüne kavuşan İTÜ İstanbul'da beş ayrı yerleşkeye sahiptir. Ayazağa Kampüsü, Türkiye'nin en prestijli eğitim merkezlerinden biridir. Toplam on üç fakültenin sekizi bu kampüstedir. İTÜ sadece mühendislik değil, hayatı keşfetmek isteyenler için müthiş bir okul. İTÜ mezunu olmak, sadece profesyonel değil, kişisel açıdan birçok avantaj sağlar. Yüksek kalitede eğitim, fırsatlar, analitik düşünme, problem çözme ve yenilikçi yaklaşımlar öğreten bu eğitim, hayat boyu sürecek bir başarı yolculuğudur. İTÜ her zaman gelişen, değişen ve heyecan veren bir okul. İTÜ mezunu olmak sadece bir diploma değil, bir vizyon gücüyle donanmak, gerçek dünyadaki zorluklara da hazır olmak demek. İTÜ mezunu gururla sunar.